Gezgininin yazı. Tüm dengesizlere. Olanları unutup geriye dönemem, yandım çok, öylece sönemem. Bir külü kalır illa senden ya da benden. Tüm dengesizler burada ve başta Hamza, yağmuruyla gönüllerde tahta. Mustafa 41, namı diğer İzmitli ve yanında sevdiği Hanifesi ve Turan Bank etkinlik efendisi. Ah kalbim, namı diğer ben mi? Ağaca sıkıştın kebadoncu Los. Odanın gözcüsü Almire ve Çebi. Kartalya, Çilek, agresif, rebel. Ahmet, horlayan Memo, gitarıyla mest eden Berkan. Biz aileyiz, hepimiz biriz. Biz dengesiziz. Bazen gerizekalı, bazen de zekiyiz. Biraz da deliyiz. Çünkü biz dengesizleriz. Olanları unutup geriye dönemem, yandım çok, öylece sönemem. Bir külü kalır illa senden ya da benden, geriye dönemem, dönemem. Bir külü kalır illa senden ya da benden, geriye.